Me and my best friends forever till the end. Me and my best girlfriend. Oh, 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 let's be friends.
Büyük Stephanie.
Ne? Oh. Stephanie.
Ha? Merhaba Emma, ne haber?
Ben de tam sana bunları göstermeye geliyordum. Okul başkanlığı kampanyan için yaptığım yeni posterler.
Harika, teşekkürler Emma.
Şunlara bak. Amiral Stephanie ve işte Firavun Stephanie ve Kraliçe Stephanie, anladın mı? Öğrenciler bu posterleri görünce seni harika bir lider olarak düşünecekler. Beğenmedin mi?
Aa, hayır, hayır beğendim. E, Çok güzeller. E, Senin sanatsal yeteneğin çok gelişkin ve düşünmen bile yeter ama... Sence de beni biraz e, şey göstermiyorlar mı? Ee, şapşal.
Aa, peki. O zaman bunu da beğenmezsin.
Aa, şey ben...
Sorun değil. Herhalde önce sana sormalıydım. Ama bunları yaparken çok eğlendim. Sonra görüşür müyüz?
Evet e, ve teşekkürler gerçekten.
Affedersin Emma, ee, onlarla ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Stephanie onları istemediğine göre herhalde çöpe gidecekler.
Senin için sorun olmazsa sanırım daha iyi bir fikrim var.
Hmm.
Anne bak, bu kurabiyeci abla.
Denizciler emrinizde amiral.
Ah, ah, tamam, sakin ol. Derin nefesler. Güzel şeyler düşün. Şimdi çığlık at.
Stephanie, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Emma'ya da teşekkür ederim. Posterlerini ürünlerle birleştirdiğimden beridir satışlarımız inanılmaz arttı. Firavun kurabiyeleri, kraliyet mantısı, amiral ançüezi.
Ah, sen benim posterlerimi kullanarak yiyecek mi satıyorsun?
Yöneticim bunun harika bir fikir olduğunu söyledi. Beni stoktan sorumlu yaptı. Acaba balık ezmesini satmak için de bir poz vermeyi düşünür müydün?
Daniel, senin adına çok sevindim ama senden rica ediyorum. İzinle. Merhaba Olivia.
Steph, haberler inanılmaz. Seçim anketlerinde ani bir yükseliş yaşıyorsun.
Öyle mi?
Sebebini bilmiyorum. Yüzde yirmi daha fazla öğrenci seni harika bir lider olarak düşünüyormuş. Lider, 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 lider.
Diyeceğim o ki, lütfen bu posterleri tutmaya devam et Daniel. Olivia, kampanya sloganımı değiştir. Yeni slogan, oylar Stephanie'ye, balık ezmeci kıza.